Çekirdek.
Çay.
Çay. Çekirdekle çay çok iyi gider yani.
Ama gerçekten çok iyi.
Ciddi mi söylüyorsun bunu?
Çekirdek değil mi?
Çekirdek.
Evet.
Bildiğimiz çekirdek. Çıtlıyoruz hani.
Evet.
Çayla mı?
Bence güzel çayla. Aa, bir de bir şeyle. Neyse. <laughs>
Gökhan böyle çayla çekirdek mi çıtlıyor?
Tabii her akşam yer.
Ama evet. Gerçekten niye bana gelen misafirler çekirdek varsa çay koy diyorlar?
<laughs> Onlar manyaksa bana ne kardeşim? Çekirdekle çay ya.
Ay gerçekten bütün arkadaşlarımı eleyeceğim.
Çekirdek.
Kola daha iyi gitmez mi?
Ne?
Kola.
Kola. Yani o bir derece gazoz güzel.
O da leblebi.
Leblebiyle gazoz. Çekirdek deyince ne çağrıştırıyor?
Meyve.
Meyve. Çekirdekle ayva mesela çok güzel gider. Çekirdek.
Hayır ama çekirdeği var diye
Televizyon.
Televizyon.
düşün.
Çekirdek.
Çekirdek deyince çekirdek nerede? Ay çiçeği. Ay ya.
Ayçiçeği. Çekirdek.
Kabuk.
Kabuk.